Belki de ihtiyacımız olan tek şey, değer verdiğimizde değişmeyecek olan insanlar. Uğur Gökbulut bunu o kadar güzel ifade etmiş ki, gözümde fazla büyüttüm seni. Kalıbına bol gelen bir sevda giydirdim. Ve sen içinde kayboldun. Bu yüzden sana bakınca sadece kendimden verdiklerimi gördüm. Ben omuz verdikçe ve hep benden bir şeyler eksildikçe yürüdü bu ilişki. Seni bu rahatlığa ben alıştırdım. Ve sen sevmekte hep bencil davranan taraf oldun. Ve sonunda şunu anladım. Bir ilişkide her iki taraf da işçi olmadıkça birisi mutlaka patronluğa soyunuyor. Ve ilk fırsatta diğerini kapı önüne koyuyor. Bunu ben de o kadar çok gördüm ki Hazreti Mevlana ne güzel söylemiş. Ey can, hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Ne diyorsunuz? Fazla değer insanın başını yere eğer mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.